Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelirken Gürcistan sınırına düşen C yüz otuz tipi askeri kargo uçağında şehit olan Hava Uçak Bakım Astsubayı Kıdemli Başçavuş Nuri Özcan'ın şehadet haberi memleketi Karabük'teki ailesine ulaştı. Ankara'daki Mürtet Hava Meydanı'nda düzenlenen askeri törenin ardından şehitlerin naaşları defnedilmek üzere hava yoluyla memleketlerine gönderildi. Şehit Kıdemli Başçavuş Özcan'ın naaşı da memleketi Karabük'e getirilmek üzere Zonguldak Havalimanı'nda karşılandı. Şehit Özcan'ın annesi Şamiye Özcan'la babası Mehmet Özcan, eşi ve iki çocuğu havalimanında gözyaşlarına boğuldu. Karşılama törenine Zonguldak Valisi Osman Hacı Bektaşoğlu, Bartın Valisi Nurtaç Arslan, AK Parti Zonguldak Milletvekilleri Muammer Avcı, Ahmet Çolakoğlu, Karabük Belediye Başkanı Özkan Çetinkaya'nın yanı sıra protokol üyeleri ve vatandaşlar katıldı. Şehidin naaşı karşılama töreninin ardından memleketi Karabük'e gönderildi.
Selam bankası. Hazır ol. Tek. Onla. Selam. Dur. Kalk.
Vatanımıza, milletimize kasteden dahili ve harici düşmanlara fırsat verme ya Rabbi. Kurdukları tuzaklarına, başlarına makus eyle ya Rabbi. Bütün mazlumun, bütün mazlumların ümidi olan milletimizi Türlü sıkıntı, afet ve musibetlerden emin ve muhafaza eyle ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi, birliğimizi, düzenliğimizi, muzaffer ordumuzu havada, karada, denizde, her zaman ve her yerde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Dinin temeli olan ezanlarımızı sen dindirtme ya Rabbi. Bayrağımızı, al, al, ay yıldızı al bayrağımızı sen indirtme ya Rabbi. İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi ve milletimizi.
Efendim abi. Tamam. Tamam mı abi?
Gören var mı? Sola doğru kaç. İleri. Evet. İleri bak. Kaç. Selam dur. İleri bak. Sağa sola dön.
Siz otobüste misiniz? Yani şey, tamam. Tamam. Tamam.